Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ilk defa göz jelibon deneyeceğim. Yani deneyeceğiz. Geçelim.
Kes.
Açalım. Hmm, nasıl açılıyor lan bu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Biz bir açıp gelelim.
Arkadaşlar açtık.
Ben de açtım. Hadi yiyelim lan. Hadi yiyelim.
Bismillah. Sevdin mi sen? Tadı yok gibi lan. Kötü mü? Ben çok sevdim. Bakın. Özgür gitti arkadaşlar. Ben çok sevdim. Ben çok sevdim ha.
Geldim.
Ben çok sevdim.
Oğlum. Oğlum, çok kötü lan.
Ben çok sevdim.
Vallahi çok kötü. Uy, hiç sevmem böyle şeyleri.
Ben çok sevdim.
<laughs> Onu da, onu da kırdı lan diye ortasını açtı kırdı. Şimdi sen bir kap.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.